Bu dersimizde eksik rekabet piyasalarını işleyeceğiz. Eksik rekabet piyasalarında üç tane piyasamız var. Tekel piyasası, tekelci rekabet piyasası ve oligopol piyasaları. Tekel piyasasıyla başlıyoruz. Tekel piyasası adından da anlaşılacağı gibi belli bir ürünün sadece bir satıcısının olduğu piyasalardır. Tek bir firma vardır endüstride. Ürettiği ürün ikamesiz bir üründür, rekabetsizdir. Bu yüzden fiyatı belirleme gücü vardır. Fiyat üzerinde etkili bir gücü vardır. Diğer bir özelliği ise piyasaya giriş engeli. Piyasaya girişte çok çeşitli engeller vardır. Bu engeller ise yasal engeller, ölçek ekonomileri ve gerekli kaynağın tek bir firmanın konumunda bulunması. Mesela yasal engeller nelerdir? Devletin belirli bir e, ürünün üretilmesi için patenti tek bir firmaya vermesi. Tek bir firmaya verdiğinde diğer firmalar bu patenti almak için uğraştığında alamayacaklar. Veyahut da aynı şekilde ruhsatını veyahut da izin belgesini tek bir firmaya verdiğinde devlet bir malın üretiminin diğer firmalar ne olacak? Uğraştıkları zaman elde edemeyecekler. Yani yasal bir engelle karşılaşacaklar. İkincisi ölçek ekonomileri. Ölçek ekonomileri de şudur. Maliyetlerin aşırı yüksek olmasından dolayı belli bir üretimi sadece çok yüksek düzeylerde gerçekleştirdiğiniz zaman para kazanabilirsiniz. Yani atıyorum Türkiye'de doğalgaz, elektrik, su bunların e, nedir? Belli üreticileri vardır. Tekel piyasalardır bunlar. Devletin sadece belli firmaya vermesi gibi e, bir durum. Burada şimdi Türkiye'ye doğalgaz aboneliği açtırıp bunları satmak nedir? Ciddi bir yatırım gerektirir. Altyapı e, yatırımı gerektirir. Normal bir normal finansal anlamda koordinasyon gerektirir. Bu yüzden de ufak ölçekle bu işe başlayıp ilerleme gibi bir durum söz konusu değil. Başladığınız zaman direkt büyük ölçekte başlamanız lazım ki o yüksek ortalama maliyeti üstesinden gelebilirsiniz. Bu yüzden de ölçek ekonomileri tekelci piyasaya giriş için engellerden bir tanesi. Diğer bir e, engelimiz ise gerekli kaynağın tek bir firmanın kullanımında olması. Yani doğalgaz üretimi var mesela. Doğalgaz üretimi tek bir firmadaysa kaynağı, e, bunun için yapacak bir şeyimiz yok. O piyasada zaten tekelci bir piyasadır. Tekel piyasasıdır. Bu da bizim piyasaya giriş için bir engelimizdir. Tekelde fiyatlar ve üretim, yani basit düzeyde anlatacağım. P ve Q bizim neydi? Düzlemlerimiz. <clears throat> Burada e, bilmemiz gereken şey M R eğrisini bakın. Talep eğrisinin altında negatif eğimli bir eğri. Buradan anlamamız gereken şey şu. Tam rekabette e, fiyat e, sabit, M R A R eşit bir şekilde düz miktar doğrusuna e, paralel bir şekilde ilerliyordu. Tekelde ise fiyat belirleme gücü olduğu için <clears throat> e, piyasada firmanın, tekelci firmanın ve burada yapması gereken şey satış miktarını arttırması için fiyatı düşürmesi gerekiyor. Ve negatif eğimli bir talep eğrisine sahip. Bu yüzden M R eğrisi de talep eğrisinin aşağısında oluyor. Bu şekilde bir eğrimiz var. Ve buradan talep eğrisi azalan eğimli ise marjinal gelir fiyattan düşük olur diyor. Yani fiyat ve marjinal gelir arasındaki ilişkiye bakıyoruz burada.
Ee, daha sonra esneklik kavramı var. Esneklikte de şudur. Tekelcinin talep eğrisinin hani şu şekilde düşünebiliriz. Doğrusal bizim hani birim esneklik konusunu anlattığımızdaki şeyimiz neydi? Orta noktasında esnekliğimiz sıfırdı. Pardon birdi. Ortanın yukarısında birden büyüktü. Ortanın aşağısında yani şu kısımda şurada gösterdiğim neydi esnekliğimiz? Birden küçüktü. Yine aynı mantık burada da söz konusu. Ee, geldik kar maksimizasyona. Kar maksimizasyonu nedir? Yani karı maksimize ettiğimiz fiyat nedir? Bizim yine M C eşittir M R olduğu noktadır. Yani bu piyasadan piyasaya değişmeyen bir durumdur. Burada kar maksimizasyonu vardır. Buraya da yazdık zaten. Kar maksimizasyonu M C'nin M R'ye eşit olduğu noktadır dedik. Şimdi aşağıda iki tane e, yine öncelikle şu bizim bir önceki dersimizde de bahsettiğimiz durumdu. Fakat burada bakın M R eğrisi aşağı yönlü ilerliyor. Talebimiz ve marjinal maliyetimiz aynı şekilde duruyor. Yaptığımız iş neydi? M C'nin M R'ye eşit olduğu nokta. Şu M C'yi M R'ye eşit olduğu nokta nedir? E noktası şurada. Buradan yapacağımız iş aşağıya doğru dikme çektiğimizde Q bir yani Q ekseni kestiğimizde Q bir üretim miktarımız kar maksimizasyonu için gerekli olan ve buradan şöyle sola doğru çekmiyoruz çünkü talep eğrisinin üzerinden bizim fiyatı çekmemiz lazım. Yani tekelci firmadaki zaten fark şu: marjinal gelirle talep eğrisinin şöyle iki şekilde olması, bu şekillerde olması ve bizim denge, yani denge derken kar maksimizasyonunun olduğu üretim düzeyiyle fiyat düzeyini belirlemek için bizim denge noktasından aşağı doğru indiriyoruz Q bir ve talep eğrisine doğru çıkıp yukarı doğru çıktığımızda talep eğrisini kestiği noktada da P bire yanaşıyoruz ve P birde bizim kar maksimizasyonu sağladığımız fiyat düzeyidir. Bu şekilde bunu <clears throat> inceliyoruz. Burası önemli. Direkt E'den sola çekmeyeceğimizi anlamanız önemli. Yine burada tekelci firmanın karı ve zararı durumları. Baktığımızda burada bizim yine nedir? Şu üsttekinde aynı şekilde bir eğrilerimiz var. Yani marjinal gelir, talep, marjinal maliyet. Burada tek şey nokta nedir? A T C yani ortalama toplam maliyet. Baktığımızda bakın burada P birin aşağısında. P birden düşük. Burada da P birin üstünde şurada e, şey yapıyorlar. Baktığımızda marjinal orta, pardon, ortalama toplam maliyet fiyatın altındaysa ne vardır? Kar vardır. Yani fiyat büyüktür A T C durumu varsa kar vardır. Burada da yazdığımız gibi. Burada nedir? Fiyat ortalama toplam maliyetten düşüktür. Bu yüzden de ne vardır? Zarar söz konusudur. Şu bölgeye kadar zarar söz konusudur. Bu bölgeye kadar da kar söz konusudur diyoruz. Yani uzun dönemde ki denge durumuna baktığımızda da normalde nedir? Tam rekabet piyasasında uzun dönemde evet, karımız sıfırlanır. Çünkü piyasaya giren şey sayısı artar ve uzun dönemde artık kar sıfıra doğru iner. Fakat tekelci piyasada böyle bir durum yok. Çünkü zaten firma tekel ve hani uzun dönemi de kısa dönem gibidir. Yani belli bir süre sonra fiyatların düşmesi veyahut da işte daha, çok daha fazla sayıda firmanın piyasaya girmesi gibi bir durum söz konusu değil. Bu yüzden uzun dönemde kısa dönem gibidir diyoruz tekelde. <coughs> Tekelde fiyat farklılaştırması. Şimdi fiyat farklılaştırmasında örneklerle aklınızda kalması mantıklı. Zaten hani grafiksel bir soru sorulmaz açık öğretim sınavlarında. Şimdi tam fiyat farklılaştırılması dediğimiz durum var. İkinci derece fiyat farklılaştırılması dediğimiz durum var ve üçüncü derece fiyat farklılaştırması durumu var. Bunu örneklerle açıklayacağız. Şimdi tam fiyat farklılaştırması şudur. Tekelcinin malın her birimini ayrı ayrı müşterinin ödemeye hazır oldukları en yüksek fiyattan satmasıdır. Yani bir malımız var elimizde. Bunu müşterilerin ödemeye razı oldukları en yüksek fiyattan satıyor. Mesela çok hani lüks bir semtte kasap olsun. Adam mesela etleri ayırmış. Aynı şekilde etleri. Gelen bir zengin müşterisine kırk liraya satıyor. Çünkü adam kırk lira ödemeye razı. Veyahut da ikinci bir müşterisine elli liraya satıyor. Veyahut da başka bir semtte aynı kasap daha ucuza satıyor gibi. Yani adamına göre şey yapıyor. Hani zenginliğine göre, müşterinin ödemeye hazır olduğu miktara göre fiyatları farklılaştırıyor. Bu şekilde bir örnek verebiliriz. İkinci derece fiyat farklılaştırması da şudur. Belli miktar için birim başına belli bir fiyat, daha sonraki birimler için de daha düşük fiyat. Yani şu şekilde mesela bir pantolon ve bir gömlek atıyorum otuz lira. İki pantolon, iki gömlek alana bir pantolon, bir gömlek bedava. Hani mesela üç al iki öde. Bunun en tipik şeyidir. üç al iki öde gibi. Hani bu tarz mantıklar belli bir e, miktardaki ürünün fiyatı belli, e, belirli. otuz mesela. Daha sonraki her birimde fiyatın şey yaptırılması, değiştirilmesi veyahut da düşük fiyattan verilmesi. üç al iki öde gibi mantığın kurulması. Bunu aslında miktarlar arası fiyat farklılaştırması da denebilir. Şuraya yazalım. Miktarlar arası. Üçüncü dereceden fiyat farklılaştırması da şudur. Tekelcinin e, farklı piyasalarda farklı fiyat uygulaması ya da aynı alıcı kitlesi gruplarına ayırarak farklı fiyat uygulaması. Yani bunun da en güzel örneği sinemadır. Sinemaya gittiğiniz zaman nedir? Bir tam bilet vardır. Bir de öğrenci bileti vardır. Aslında adamın e, sattığı ürün, yani verdiği hizmet nedir? Sinema hizmeti. Tam olarak giren de, tam bilet alıp giren de, öğrenci olarak öğrenci bileti alıp giren de aynı filmi aynı şartlar altında izleyecek. Fakat burada e, nedir? Fiyat farklılaştırması yaparak tam ve öğrenci diye mesela tam on lira olur, öğrenci yedi lira olur. Hani burada öğrencilerin daha az parası vardır. Hani uygun fiyat yaparsak daha çok öğrenci gelir mantığından hareketle bu şekilde bir e, fiyat farklılaştırması yaparak yine kar maksimizasyonu yapmaya çalışıyorlar. Şimdi fakat fiyat farklılaştırmasının belirli koşulları var. Bu koşullarda fiyat kontrol gücü. Yani fiyat kontrol gücü ne demek? Biz ne dedik? Tekelci firmanın fiyatı kontrol edebilme gücü olması lazım. Yani bu güç önemli. Çünkü nedir? Kafasına göre işte tam on, öğrenci yedi lira veyahut da bir pantolon bir gömlek otuz, üç al iki öde gibi bir şey yapabilmesi için fiyatın üzerinde bir kontrol gücü olmalı ki şu yapacağı farklılaştırmalardan zarar etmesin. Bu önemli. Engellenmiş arbitraj. Yani arbitraj nedir? Aslında çok şey, nasıl şey yapabiliriz?
Belli farklardan kaynaklı, yani mesela döviz e, kurundan kaynaklı nedir? Kar elde etme. Yani belirli e, çakallıkları yapacak firmaların olmaması veya çakallık durumlarının olmaması diye açıklayabiliriz. Müşteri ayrıştırması üçüncüsü de, yani müşterileri ödemeye razı oldukları fiyata göre ayrıştırmak. Yani bu da tabii ki tam fiyat farklılaştırması için önemli bir şey. Buradan sonra bunun önemli olan diğer bir nokta grafiklerine geldik ve refah etkisi. Yani e, bir saniye buna bir şey yapacağım. Şimdi fiyat farklılaştırmasının refah etkisi olarak ne söyleyebiliriz? Baktığımızda grafikte hani gördüğümüz şey nedir? P Q bizim yine fiyat ve miktar düzlemimiz. Buradaki önemli nokta şu M C'lerin klasik şekilde değil de yatay şekilde olmasıdır. Burada da önemli nokta zaten nedir? Fiyat farklılaştırması yaptığımız için marjinal maliyetimizi sabit şekilde kabul ediyoruz. Ve marjinal gelir ve D yani talep eğrilerimiz bu şekilde duruyor yine. Baktığımızda <clears throat> tüketici fazlası toplumsal kayıp diyoruz. <clears throat> Bu ne demek oluyor? Şimdi kar şu kırmızıyla çizdiğimiz yer. Burada bir kere M C'nin, M C'yi e, nedir? Miktar eksenine paralel şekilde kabul ediyoruz. Ve M R ile kesiştiği nokta E. Bu noktadan aşağı indiğimizde Q bir, bakın direkt sola değil yukarı çıkıyoruz. Talep eğrisinde kestiği noktadan fiyat eksenine gidiyoruz. Sola kayıyoruz. P bir. Şu miktar kadar nedir? Bizim yani marjinal maliyetin üzerindeki ve e, şu Q bir sıfır Q bir arası kadar miktarın, yani şu alan kadar karımız var. Fakat baktığımızda tüketici fazlası diyoruz şuraya. Şu beyaz olan çizilmiş oluyor. Çünkü tüketici şu fiyatı vermeye razı. O yüzden de ne olmuş oluyor? Ee, burada şurası firmanın karı. Firma aslında şu fiyattan deseydi daha fazla kar elde edebilirdi. O yüzden de buraya tüketici fazlası diyoruz. Yani tüketicinin fazlası. Hani mantığı şey, tüketicinin yani karı gibi düşünebiliriz. Burada da toplumsal kayıp. Yani bakın buradaki gelir hiçbir yere gitmediği için toplumsal kayıp diyoruz. Diğer mesela e, uzun dönemde de veyahut da şu şekilde bahsedebiliriz bundan. Hani diğer grafiğimize geldiğimizde de tam fiyat farklılaştırması yaparsa, yani ne dedik? Herkesin hani adamına göre muamele, birisi gelir kırk liraya satıyor. O adam kırk lira vermeye razıdır. Diğeri yüz lira vermeye razıdır, razıdır gibi. Bu durumdaki grafikte de şu şekildedir. Yani nedir? Her tüketici mal için ödemeye hazır olduğu fiyatı ödediği için tüketici fazlası oluşmaz. Yani tüketici fazlası gibi bir durum yok. Çünkü bakın burada dedik bu adam aslında şuradaki P iki diyelim. Bunu ödemeye razı. Fakat biz ne yaptık? Mesela üç al iki öde gibi mantık yaptık. Veyahut da öğrenci şu kadar tam şu kadar yaptık.
Birinci veya ikinci dereceden fiyat farklılaştırması yaptık. Biz şu fiyattan sattık. Adam bu kadar razıyken P iki ödemeye bakın P bir P iki arası ve şunun çarpımı şu üçgenin alanı kadar tüketici fazlası vardır. Fakat tam fiyat farklılaştırmasında biz zaten insanlara ödemeye razı oldukları miktar, e, fiyattan ürün sattığımız için şurası komple nedir? Kar olarak kalır bize. Şurası. Bu, bu, bu şekilde anlamanız önemli. Geldik şimdi tekelci rekabet piyasası. Tekelci rekabet piyasasına gelmeden önce şimdi tekelle tam rekabeti karşılaştırırsak çok kısaca kısa bir cümleyle nedir? Her ikisinde bir kere kar maksimizasyonu M R eşittir M C koşulunda sağlanır. Ve tekel piyasasında üretim tam rekabete göre daha az, fiyatsa daha fazladır. Yani tekel piyasasında nedir? Tek bir üretici olduğu için tam rekabete göre üretim tabii ki daha az olacak ve fiyat da daha fazla olacak. Bu mantıksal olarak zaten düşündüğümüzde çıkarabileceğimiz bir durum. Tekelci rekabet piyasasında da birbirine benzer fakat aynı olmayan ürünlerin çok sayıda firma tarafından üretilip satıldığı piyasadır. Yani birbirine benzer ürünler, aynı değil tabii ki de, çok sayıda firma tarafından bunların üretilmesi. Fakat burada önemli nokta bakın parantezinde yazdığım gibi fiyat kontrol gücü. Yani bunu zaten tam rekabete ayıran nokta fiyat kontrol gücü olması. Yani piyasada oluşan fiyat değil, firmaların piyasa fiyatını etkileme gücüne sahip olması. Diğer bir noktamız ürün farklılaştırması. Ürün farklılaştırması dediğimiz şey şudur. Tekelci rekabetin en önemli özelliğidir aslında bu. Ürünün marka, işte ambalaj gibi özellikleriyle diğerlerinden ayrılması, ayrılması, ayrılmasıdır. Yani hani markalaşma burada, markalaşma veyahut da ambalaja çok önem verme. Kendisinin yani kaliteyi nedir? Hani gösteriş, markalaşma, bunlar çok önemli şeylerdir tekelci rekabette. Çünkü fark yaratması için bunu yapması gerekir. Piyasaya giriş çıkışın kolay olduğu bir piyasada yine tam rekabette olduğu gibi. Yani bunlar nedir? Yine hazır giyim, işte bilgisayar yazılımı, benzinci, benzinler gibi düşünebiliriz. Yani baktığımızda benzin nedir? Sabit bir şeydir ama insanlar bunu farklılaştırarak, yani kendi reklamlarını yaparak ürünü farklılaştırmaya çalışır. Talep eğrisine geldiğimizde tekelci talep eğrisi, tekelci rekabetin talep eğrisi nedir? Azalan eğilimidir ve tekele göre esnekliği daha yüksektir. Çünkü alternatif vardır. Yani esnekliği yüksektir tekele göre. Yine M R eşittir M C durumu vardır. Kısa dönem dengesi tekel piyasası gibidir. Az önce bahsettiğimiz gibi. Uzun dönem dengesinde ise bakıyoruz. Tekelci rekabet piyasasında piyasaya giriş engeli olmadığı için uzun dönemde ekonomik kar sıfırlanacaktır yine. Yani bakın biz tekel, tekel piyasasında ne dedik? Uzun dönemde karın sıfırlanma durumu yok çünkü tek bir firma var ve bunun hani sonsuza kadar karı devam edecek maksimum seviyede. Fakat tekelci rekabette piyasaya giriş çıkış kolay olduğu için, serbest olduğu için uzun dönemde yine bir nedir ekonomik karın sıfırlanma durumu vardır.
Tabii ki bazı durumlarda nedir? Çok e, büyük bir marka olmuştur. Yani markalaşmayı reklamlarıyla çok başarılı bir şekilde yapmıştır. Tabii ki bu durumda e, ekonomik karını sıfırlamaz. Fakat bu hani nadir bir durumdur. Yine baktığımızda grafiğimize M R R'imiz, yani marjinal gelir, talep, ortalama maliyetimiz, marjinal maliyetimiz. Bizim yine yapacağımız şey şu denge noktasından aşağı doğru indiğimizde bakın Q bir. Buradan talep doğrusuna çıkıyoruz. Burada da P bir buluyoruz ve üretim düzeyimizi buluyoruz. Bu şekilde. Ve uzun dönemdeki dengede de bakın ortalama maliyet fiyata eşitlenmiş oluyor. Yani sıfıra doğru ilerlenmiş oluyor. Baktığımızda ilk başta ne yapıyoruz? Şurada hani grafiği anlamak önemli. M C ile M R'nin kesiştiği nokta şurası. Aşağı çekiyoruz Q bir. Buradan talep eğrisine doğru gidiyoruz. Ve talep eğrisine değdikten sonra hemen fiyat eksenine dönüyoruz. P bir. P bir Q bir bizim üretim düzeyimiz. Fakat burada bakın uzun dönem olduğu için şu ortalama toplam maliyetimiz A T C veya A C nedir? E, kesiştiği nokta fiyatla aynı noktadır. Demek ki artık ekonomik karın sıfırlandığı anlamına gelir bu. Ekonomik kar sıfırlanmıştır. Bu şekilde. Daha sonra <clears throat> tam rekabet ve tekelci rekabetin karşılaştırmasını yapacağız. Şimdi tam rekabetle tekelci rekabet. İkisi de rekabet piyasası fakat tam rekabette bir kere ne vardır? Tam kapasiteyle çalışma vardır. Yani bütün firmalar elinden geldiğince tüm kapasiteyle çalışırlar ve etkin üretim yaparlar. Etkin ölçek vardır. Tekelci rekabette nedir? Atıl kapasite söz konusudur tekelci rekabette. Niye? Çünkü tam rekabetteki kadar firma sayısı yok. Bu yüzden de belirli bir kapasitenin altında çalışılıyor. Yani atıl kapasite vardır. Bu yüzden fiyatlar daha yüksektir. Tam rekabet piyasasına yine baktığımızda P eşittir M C'dir. Yani fiyat marjinal maliyete eşittir. Fakat tekelci rekabette fiyat marjinal maliyetten büyüktür. Çünkü P eşittir M C durumu bir süre sonra bizi neye götürecektir? Ee, ekonomik karın sıfır olduğu noktaya götürecektir. Fakat tekelci rekabette fiyat M C'den yani marjinal maliyetten büyüktür. Neden? Çünkü tekelci rekabetin biz az önce bahsettik. En önemli özelliği firmaların piyasada fiyatı etkileyebilme gücüdür. Bu yüzden de şöyle diyoruz. <clears throat> P büyüktür M C tekelci rekabette, P eşittir M C tam rekabette. Markup olarak yazdığımız şey de burada şudur. Malların satış fiyatlarına marjinal maliyetler üzerine getirilen ek kısmına. Yani satış fiyatına var. Satış fiyatımız var malların satış fiyatlarına. Marjinal maliyetler üzerine getirilen ek kısmına. Yani marjinal maliyetleri nedir? Satış fiyatına eklemedir diyebiliriz markup'ı. Bir daha tekrar ediyorum. Malların satış fiyatlarına marjinal maliyetler üzerine getirilen ek kısmına denir markup. Yani çıkabilir sınavda, sorulabilir. Geldik oligopol piyasasına. Oligopol piyasası şudur.
Az sayıda büyük firma homojen veya farklılaştırılmış ürünlerin ürettiği, e, üretildiği piyasada, yani az sayıdaki firmanın homojen veyahut da farklılaştırılmış ürün ürettiği piyasadır. Bu piyasanın en önemli özelliği firmaların karşılıklı nedir? Bağımlılığının olması. Bakın az sayıda firma sekiz, on, üç, yedi neyse karşılıklı bağımlılık vardır. Yani karşılıklı bağımlılıktan kastımız şudur. Her firmanın karını sadece kendi fiyatına ve satış rakamlarına değil diğer firmalarınkine de bağlı olmasıdır. Yani kendi aralarında e, ne olması gerekiyor? Bir ilişki var. Çünkü birisinin fiyatını arttırırsa diğerlerine diğerine yönelebilir e, şeyler, müşteriler. Dediğimiz gibi homojen veya farklılaştırılmış ürünler vardır. Ve ölçek ekonomisi engeli vardır. Yine bahsettiğimiz ölçek ekonomisi engeli vardır. Şimdi oligopol modellerimiz var. Kartel, dirsekli talep teorisi ve fiyat liderliği teorisi. Kartel şudur. Kartele dahil olan firmalar elde ettikleri kar arttırmak için üretim miktarını azaltıyorlar. Yani arzı azaltarak geliri arttırmaya çalışıyorlar. Yani arzı azaltırsak zaten bunu insanlar kullanmak zorunda. Bunun en güzel örneği OPEC ülkeleridir. Yani petrol üreticisi ülkelerdir. En güzel örneği. Petrol arzını, OPEC petrol arzını kısarak ne yapar? Fiyatları yükseltir ve gelirini yükseltir. Temel mantık budur kartelde. Dirsekli talep teorisinde de şudur. E, oligopol piyasada firma, yani birinci firma P bir fiyatını düşürdüğü zaman ne olacaktır? Diğer firma da fiyatını düşürecektir. Çünkü biliyor ki diğer ilk firma fiyatını düşürdüğü için insanlar, müşteriler ona gitmemesi için kendi de fiyat düşürmek zorundadır. Fakat ilk firma ben fiyatımı arttırıp karımı arttıracağım mantığıyla ilerlerse ikinci firma da fiyatını arttırmaz. Sabit tutar veyahut da isterse biraz düşürür. Bu da demek oluyor ki her zaman için aynı tepkiyi vermiyor. Yani birincisi gelir, fiyatı arttırdığı zaman diğerinin düşüncesi şu, ha, fiyatı arttırdı demek ki müşteriler bana gelir, ben fiyatı sabit tutayım veyahut da düşüreyim gibi düşünür. Fiyat liderliği teorisi de şudur. Oligopolcu firmaların fiyatlarını belirlerken işbirliği yaptı modelidir. Yani işbirliği, işbirliği yapıyorlar. İşbirliği modeli. Teoriye göre lider konumdaki firma ne yapıyor? Fiyatı belirliyor ve diğer firmalar da bu fiyatı takip ediyor. Yani lider firmamız var. Lider firma. Bu fiyat belirleyici. Lider firmamız fiyat belirleyici ve şu yöntemleri izliyor fiyat belirleyici firma. Fiyat değişikliğini çok sık yapmıyor. Toplumla diğer firmalarla iletişim halinde oluyor ve sınır fiyatlaması yapıyor. Yani fiyatları e, sınırlama yapıyor. Yeni rekab, e, rakiplerin cesaretini kırmak için. Yani önemli nokta sınır fiyatlama. Bu çıkabilir sınavlarda tanım olarak.
Bu da nedir? Yeni rakiplerin cesaretini kırmak için fiyatı karı maksimum yapacak düzeyin altında tutmaktır. Bu şekilde. Şimdi son olarak bütün piyasaların hepsini yazdığımız, bakın burada fazladan bir sütun bile çizmişim. Genel karşılaştırmasına baktığımızda piyasa türü, firma sayısı, ürün çeşidi, piyasaya giriş engeli ve uzun dönemde fiyat ve ortalama toplam maliyetler. Tam rekabette birçok firma var, homojen ürünler, piyasaya giriş engeli yok ve P eşittir A T C uzun dönemde. Yani sıfır ekonomik kar. Tekelde tek bir firma, tek bir ürün, piyasaya giriş engeli var ve fiyat A T C'den büyük. Yani ortalama toplam maliyetten büyük uzun dönemde. Neden? Nedenini söyledik. Çünkü tek firmanın fiyat belirleme gücü var. Tekelci rekabet, birçok firma, farklılaştırılmış ürün, piyasaya giriş engeli yok, P eşittir A T C. <clears throat> Oligopolde az sayıda firma, homojen, homojen ya da farklılaştırılmış ürünler, piyasaya giriş engeli var. En önemli engel ölçek ekonomisi. Uzun dönemde P büyüktür A T C. Çünkü bakın P'lerin A T C'den büyük olduğu iki durumda da fiyat belirleme gücü var firmaların. Fiyat belirleme gücü. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.